Şu gördüğünüz kocaman kargoyu açacağız. Hazır mısınız?
Ben Acun Ilıcalı'yım. Heyecan yapın.
Herkese merhaba, bugün videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte okula dönüş serimizin ilk videosunu yayınlıyorum. Yani aslında böyle bir seri var mı bilmiyorum bu kanalda ama galiba artık var. Çünkü e, bugün gerçekten size büyük ve güzel olduğuna inandığım bir kargo göstereceğim. Bu kargo efbutik nokta com'dan geliyor. E, açıklama linkini hemen bırakacağım. İsterseniz siz de ürünlere oradan bakarsınız ama benim asıl heyecanlandığım şey hemen size göstermek ve üstüne e, böyle aa buna çok ihtiyacım vardı gibi şeyler söylemek. O yüzden hemen başlayalım. Bir de ben burada böyle oturarak video çekmeye çok uzun zaman olmuş. O yüzden biraz kendimi çok garip hissediyorum. Açalım. Allah. Ay ay düşmeyin. İlk kez bu kadar makyaj yaptım video çekerken. <gasps> Işık çok güzel. Allah'ım lütfen ışığı koru gitmesin. Öncelikle bu şekilde böyle paketli bir şey geldi. Tahmin edin ben ne yaptım. Bu kargoyu tabii ki açtım ve ürünlere tabii ki baktım. Çünkü yani Almina Taner izliyorsanız zaten buna alışmışsınızdır. Tek açamadığım buydu. Çünkü bunu atar, açarsam çok böyle hani çok açmış olacaktım. Keşke makas getirmeyi akıl edebilseymişim ben. Tam bir savage'ım ya. Aha. Ay. Aa, ben böyle bir şey beklemiyordum. Burada bir tane kaşığı var bir kere. Şöyle sarı bir şey. Çıkarabilir miyim kaşığını? Hayır, bant var, çıkaramam. <laughs> Burada bir tane böyle kaşığı var. Sonra bunu açıyorsunuz. Ha, yoğurt bu galiba. Bakın böyle şimdi bu üstü var, tamam mı? Buraya herhalde ben böyle tanecikli bir şeyler koyabiliyorum. Bir de altta böyle bir şey var. Buraya da mesela çorba koyuyorum. <laughs> Bakın başka YouTuber'lar smoothie'ler, ben buraya çorba koyarım. Bir şey değil mi? Bu çok mantıklı. Neden? Çünkü ben yurtta kalıyorum ve yurda ışık çok kötü ya. Ben yurtta kaldığım için bu tarz şeyler bize sıkıntı oluyor. Çünkü hani çok fazla kap götürmek istemiyorsunuz ve çok fazla şey götürürseniz çok fazla şey yıkamanız da gerekiyor aynı zamanda. Ee, ve bulaşık yıkamayı sevmiyorsanız da bu sizin için çok büyük külfet ama bu pratik ve kullanışlı bir şeymiş. Bakın bunu sevdim. Okulda öğle aralarında kendiniz yemek götürüyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Daha sonrasında çoraplardan devam edeceğim. dört tane çorap çıktı. Bir tanesi bu şekilde siyah çizgili ama aynı zamanda burada pembe, mavi ve sarı detayları var. Öbürü bu şekilde mürdüm rengi mi oluyor bu? Bordo mu? Mürdüm rengi mi? Ve buralarında çizgi var. Ee, sanırım hani en rahat giyebileceklerinizden bir tanesi bu olur. Çünkü çok sade ve açıkçası ben hani çok renkli olanları yurtta giyiyorum. Daha çok sadeleri günlük hayatımda kullanıyorum. Aptallık etme Bihter yazan bir tane çorap var. Bunu muhtemelen Nihle'ye hediye edeceğim. Çünkü Nihle bunu gördüğü anda bayıldı ve çok aşırı şekilde istedi. Ve bir tane de bu şekilde damalı var. Bunlar bir ara çok modaydı ama hala tercih edenler var. Bir tane bu şekilde My Bottle cam matara çıkıyor. Bunlar eğer bloggerları falan takip ediyorsanız, çünkü hep Nihle bana ya odaklar mısın? Nihle bunu hep öyle demişti. Bloggerlar bunu çok kullanıyor demişti. O yüzden Nihle'nin tabiriyle blogger suluğu çıktı. <laughs> yine yine e, çok ihtiyacım vardı. Yine yurtta kullanabileceğimi düşünüyorum. Böyle gelen şeyler bakın birazdan da göstereceğim. Hep böyle daha sade ve çok güzel yani, anladınız mı? O yüzden beğeneceksiniz. Suluk. İçinde de bezi var. Bu e, ve bir tane saç sıkışmış buraya. <laughs> Bu benim saçım yani muhtemelen. Ha, Bakın bu böyle bir şey yani direkt bez bir çantası var bunun kılıftan ziyade. Bu şekilde attığınızda çantanıza hem dökülmesini engel, ya dökülse de biraz daha korur en azından. Gerçi döküleceğini zannetmiyorum. Direkt şöyle çevirmeli bir kapak çünkü. Beşli bir jel kalem seti çıkıyor. Açıkçası bunları hep görüyordum ve jel kalemlerde hani özellikle şey yapıyorsanız, ödev falan yapıyorsanız yazımları çok daha rahat oluyor. Pilot kalemlerdense ve ben hep şeyden kullanıyordum. Bu bakkaldan aldığımız böyle bir lira iki liralık jel kalemler var ya, hep onlardan kullanıyordum. Ama onlarda şöyle bir sıkıntı var. Ucuz oldukları için mürekkebi çok veriyorlar o bir liraya iki liraya aldığımız bakkal kalemleri ve yazarken de sıkıntı çıkartıyorlardı. Bu jel kalemleri keşfetmeye başladığımdan beri açıkçası çok rahat ettiğimi söyleyebilirim. Yani tasarımlarından puan alırsınız eğer böyle tasarım kalemleri çok seviyorsanız. Onun haricinde kapaklarında da hangi renkte yazdığı yazıyor. Ve üzerinde Believe, Dream, Shine yazan bir e, notluk çıkıyor. Bunun içinde de böyle not kağıtları var. Bu not kağıtlarını ben özellikle şeyde kullanıyorum. Bir, eğer yurtta kalıyorsanız bunları e, çok gizli bir şekilde duvarlara yapıştırabiliyorsunuz. <laughs> Ama umarım yurt müdürümüz bunu izler. Şaka şaka, böyle bir şey yapmıyoruz. Sakın böyle bir şey yapmayın. İkinci olarak eğer şey pano kullanıyorsanız oraya yapıştırabiliyorsunuz. Mantar pano kullanıyorsanız ya da benim gibi demirlikli pano kullanıyorsanız oraya yapıştırabiliyorsunuz. Üçüncüsü, bir şey unutuyorsanız ve beyniniz özellikle coğrafya gibi dersi hiçbir zaman algılayamıyorsa unutmamanız gerekenleri bu notlara yazabiliyorsunuz. Yani bunu pek çok amaç için kullanabilirsiniz. Ve eğer isterseniz size e, okula dönüş taktikleri diye bir video da çekebilirim. Bu ne kadar mantıklı olur onu da bilmiyorum. Ama onu da yazarsınız, o da olabilir. Bir tane elmas F Boutique'in kendi logosunun olduğu, daha doğrusu onları simgeleyen bir işaret mi diyeyim artık, öyle bir şeyin olduğu bir maske çıkıyor. Bakın artık şeyim, Çin moda haftasında yürümeye çok hazırım. <laughs> Daha sonrasında bir tane, iki tane diyelim direkt, hatta bu ikisini birlikte göstereyim. Bir tane bu şekilde damalı bir e, kalemlik ve bir tane de bu şekilde böyle damalı bez çanta çıkıyor. Bunu neyde kullanırım diye düşünüyorum. Bunu eğer makyaj yapıyorsanız okulda onun için kullanabilirsiniz ya da herhangi bir krem taşıyorsanız falan. Ben çok fazla bu tarz şeyleri yanıma taşımıyorum çünkü <laughs> unutuyorum çünkü ben üşengeç bir insanım biraz ama şu kalemliği özellikle çok kullanacağım. Çünkü benim kalemliğim çok büyüktü. Hatırlarsanız başka bir kutudan çıkmış böyle kocaman bir kalemlik kullanıyordum. Bir tane bu şekilde galaksili bir defter çıkıyor. Yine üzerinde elmas sembolümüz var. İçi de bu şekilde boş. Buna da artık ödev notlarınızı falan alabilirsiniz. Ödev notları demişken Almina ile Taktikler bölümünün ikinci kısmına hoş geldiniz. Eğer ödevlerinizi nereye alacağınızı bilemiyorsanız ve ödev aldığınızda hemen bunları kaybediyorsanız okuldaki defterinizin hemen arkasına alabilirsiniz. Atıyorum matematik defteriniz ve matematikten bir ödev verildi. Hemen ya konuyu bitirdiğiniz yere artık o gün ne kadar yazdıysanız sonuna ya da direkt defterinizin en arkasına o ödevi yazabilirsiniz. Hem böylece defteri elinize aldı, almanız gerektiği için konu tekrarına kendinizi itmiş oluyorsunuz.
Hem de e, ödevi kaybetme lüksünüz olmuyor. Hem de hangi dersten ne ödevi olduğunu çok kolaylıkla görebiliyorsunuz. Bir tane bu şekilde elmaslı bir defter çıkıyor. Şimdi ben seni nasıl kullanayım ya? Ben seni nasıl yurda götürebilirim? Ben seni nasıl okulda kullanabilirim? Yumuşacık. Ne kadar kedi poposu gibi. Yine bu şekilde ince uçlu bir jel kalem. Bir tane bu şekilde turuncu bir havuç çıkıyor. Gerçi havuç başka ne renk olabilir onu da pek anlamadım da. Ya bu acaba silgi mi diye düşündüm ben. Çünkü ne olduğunu pek anlayamadım. Herhalde ben bunun silgi olduğunu tahmin ediyorum. Baksanıza böyle silerim ben bunu. Silerim değil mi? <laughs> Efbutik silerim. <laughs> Bir tane bu şekilde damalı bir ajan. Allah'ım dama tamam. Hmm, siyah ve beyaz. Bu şekilde bir ajanda çıkıyor. Bunların en sevdiğim özellikleri yine içlerinin bu şekilde çizgisiz olması oldu. Bomboş. Çünkü çizgili de her şeyi yazamıyorsunuz. Zaten kareli başka başına bir dert yani kareli defter. O yüzden bu şekilde olması çok iyi olmuş. Ve bu kutudaki belki en favori şeylerimden bir tanesini şimdi size göstereceğim. O kadar sevdim ki ama yani bakın o kadar sevdim. Çok sevdim. Bu bir ne mi? Bu bir ne mi? Yoksa bu bir süs mü? Bu ne?
Ben Acun Ilıcalı'yım. Heyecan yapın.
Bu siyah bir defter. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Beni bunu sadece benim yakın arkadaşlarım bilebilir. Yani gerçekten siyah defterlere karşı çok büyük bir aşkım var. Yani hep siyah defter almışımdır böyle bulduğumda. Ve arkadaşlarıma genelde böyle sürpriz yaparım. Üstüne fotoğraflarımızı falan yapıştırırım. Ama bunda hani şey yapmayı düşünüyorum. Böyle YouTube'da ilgili resimlerimi çıkartıp işte yüz bin abone olduğumuzda, olduğumuzda, bu olduğumuzda. Onların böyle hepsini bu defterde Polaroid bir şekilde toplamak istiyorum. O kadar güzel olur ki ya. Daha sonrasında yine havuçlarımızdan devam ediyoruz. Bu şekilde bir paket çıktı ve içinde bir sürü havuç var. Ama acaba bu havuçlar ne? Bir kere kabı zaten çok hoş. Hani bunları bu havuçlar içinden çıkartıp yine kabını da tek başına kullanabilirsiniz. Çünkü bu şekilde böyle. Mesela pembe olanı alalım. Allah dökülmeyin, dökülmeyin havuçlar. Bu şekilde. Ve bu bir işaretleme kalemi. Ya bunların tatlılığına bakar mısınız bu işaretleme kalemlerine? Elinizde tutabilirseniz eğer tatlılığına bakabilirsiniz. Bazı insanlar sırf kullanışlı olsun diye bir iki kalem alıyorlar ve o şekilde okul hayatlarına devam ediyorlar ama bazı insanlar bu tarz böyle renkli kalemleri, şekilli şukullu şeyleri çok seviyorlar. Ben de mesela bu tarz şeyleri almayı aşırı severdim. Özellikle ortaokuldayken çok çok seviyordum. Ve bunları da o yüzden açıkçası şu anda çok sevdim. Hani hem kullanışlılar hem böyle garip bir tatlılıkları var. Bir tane bu şekilde şemsiyeli bir e, uçlu kalem var. Bir tane böyle yine havuçlu bir kalem var. <laughs> İyice tavşan oldum, balıktan tavşanla. Ve yine bunun ucu da bu şekilde incecik. Bu jel kalemleri aldıktan sonra o bakkaldaki şeylere hiç şey yapmıyorsunuz. Ve o bakkaldaki şeylerden bir liraya iki liraya aldığınız şeyler hem mürekkebini artık bırakın, çok çabuk bitmeye başlıyorlar. Yine kullanışlılar mı onlar? Evet, ama bunlar hem çok daha uzun ömürlü oluyor, hem uçları daha ince oluyor, hem kağıtta kötü bir iz bırakmıyor. O yüzden bunlar hani özellikle artık liseye geçtiyseniz bence çok daha kullanışlı ve mantıklılar. Bu şekilde bir makaron var. Acaba bu makaron ne?
Ben Acun Ilıcalı'yım. Heyecan yapın.
Bunu ilk gördüğümüzde kuzenim Bulen bunu yemek istemişti. Ama bunlar işaretleme kalemleri. Bu şekilde işaretleme kalemleri, pembesi, moru, Böyle çıkartıyorsunuz mavisi. Ve hani atıyorum işaretleme kalemlerini kalem kutunuza taşıyamıyorsanız, mesela kalem, küçük bir kalem kutuya sahipseniz ve ya da onları taşımak size zor geliyorsa, ağır geliyorsa ya da ne bileyim bir şekilde bunu bu şekilde atın. Gerçekten çok hafif bu arada. Aşırı hafif bir şey. Bunu çantanıza atın ve bunun açılma ihtimali yok bu arada. Hani gerçekten çekiyorsunuz açarken. Çantanızda açılmaz zaten ve bu şekilde bunu yanınıza taşıyın. Gerçekten çok rahat ve basit. Hani kalem kutunuza atmanıza bile gerek yok. Bir tane bu şekilde böyle bir kalem çıkıyor. Bu galiba squishy'li çünkü şurası gerçekten böyle şey. Hani ders, ders coğrafya mı? Böyle sabır dileyebilirsiniz Allah'tan. Ee, burasında da yine kurşun kalem var. Bunu da açıp e, kullanıyorsunuz. Sınavlara falan girerken mesela alırlar mı böyle bir şey bilmiyorum ama <laughs> derste mesela canınız eğer çok sıkılıyorsa ve dersi çekemiyorsanız o an. Bir tane bu şekilde bir e, yapılacaklar listesi, işte planlayıcı gibi bir şey var. Yine arkasında bu e, YouTube şeyimiz. Ben bunu gerçekten çok seviyorum ama bunun süsünü de almak istiyorum hatta. E, burada da mesela şeyi çok sevdim. Şu günlerin her birinde böyle farklı bir film önerisi var ve bence çok güzel eğer özellikle benim gibi ne izleyeceğinizi bilemiyorsanız. Bir tane bu şekilde sekreterlik var. <laughs> Yine YouTuber YouTuber şeyimiz. E, bu sekreterlikleri de ben M U N'e giderken özellikle çok kullanıyordum ama bunların özellikle de şöyle bir kullanış yanı var eğer sekreterlik almayı düşünüyorsanız. Ee, mesela atıyorum bir fotokopi veriyorlar ve o fotokopiyi çözmek için mutlaka bir kitap çıkarmam gerekiyor. Ve o anda çok ağır oluyor. Ya atıyorum e, tramvayda çözüyorsam ya da. E, ve bu tarz bir şeye koymak gerçekten çok daha rahat olur. Çok daha pratik olur ve ince olduğu için hemen böyle tramvaydayken falan çok rahat test çözebilirsiniz. Tek derdiniz tramvayda test çözmek. Bunu da biliyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Kutunun en sevdiğim şeyi bu oldu. Birazdan bunu hikayeme atacağım. Bir kalem. Normal. Tükenmez. <laughs> Üç tane daha kalem göstereceğim. Bir tanesi bu şekilde yine havuçlu. <laughs> Yine bir tane böyle e, tavşan kalemi. Ay odaklı artık, otuz saattir odaklı. Suratımın yanına getirsem odaklar galiba. Evet bakın <laughs> odaklıyor. Böyle bir uçlu kalem. Ay bunların hepsi ne kadar diva. Tam bir Lady Gaga olurum bunu kullanırsam. Bakın. Pa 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 poker pipa pa pa kafe. Ve e, bir tane de böyle bir kalem var. Bu gerçekten çok ilginç ve sanki sihir yapacakmışım gibi. Bakın. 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 Ve son olarak da burada bir tane okul çantamız var. Damalı çantalar bir ara çok modaydı ama hala açıyorsa ben bunu kullanırım ve bu yıl okul çantası almam gerekiyordu. Çünkü benim Nike'lı çantayı biliyorsunuz ya, böyle bir tane mavi bir Nike çantası var. O çantayı böyle ben iki yıldır falan kullanıyordum ve hani iki yıldır kullanıyorum demediğime bakmayın, çok uzun yoldan gidip geldim kullandım onu ve yurtta kaldım. Hani o çanta bayağı bir yere atıldı. Normalde mesela bir çanta aldım zaten en az iki yıl kullanıyordu, böyle her yıl yeni çanta almıyordum ama Ee, yeni bir çanta almam gerekiyordu artık çünkü o çok eskimişti. Ve açıkçası bunun çıktığını görünce aşırı mutlu oldum. Çünkü hani yeni çanta almam artık gerek kalmadı. Bunu kullanacağım. İki tane gözü var. Biri bu şekilde büyük.
Öbürü de böyle bir şey zaten. Bu şekilde. Benim efbutik kargom da bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz böyle daha çok okula dönüş videoları istiyorsanız aşağıya bırakabilirsiniz diyorum. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka ne diyeceğim? Başka hiçbir şey demeyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Okur kalın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.